AKY Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Dünya ilginç bir yer. Öyle enteresanız ki biz insanlar, öyle şeylere inanmış, dönem dönem öyle farklı düşünmüşüz ki. Bugünlerde ilgimi çeken bir başlığı sizlerle paylaşmak istiyorum. Simya ilmine göre her şeyi altına dönüştüren ve ölümsüzlüğü sağlayan bir taş var: Felsefe taşı. Hem doğayı ilkel yollarla araştıran hem de ruhani bir felsefe disiplinine sahip olan simyacılar yüzyıllarca bu taşı aradılar. Bu isimlerden biri de yer çekimi yasasını ortaya koyan Isaac Newton. Kurşunu altına çevirmek için yıllarını harcayan efsanevi fizikçi Newton, simya macerasında bir takım gizemli malzemeleri belirli miktarlarda bir araya getirerek metali altına dönüştürme özelliği olan felsefe taşını yapabilmek için çalışmış durmuş. Ünlü fizikçinin az bilinen bu yönü keşfedilen el yazmalarıyla ortaya konmuştur. Demek ki Newton hem bir gizem avcısı hem de güçlü olmayı arzulayan bir insan. Hiçbir şey göründüğü kadar değil dostlar. Birini ya da bir şeyi anlamak için derine inmek gerek. Hiçbir şeye yüzüne bakıp not vermeyelim. Şimdi bizden haberler başlıyoruz. Özbekistan'ın Kaşkaderya şehrinde kuru meyve sebze ticareti yapan önemli bir firma için kurutulmuş sebze eleme ünitesi kurulumunu gerçekleştirdik. Kabak, kırmızı biber, yeşil biber, havuç gibi sebzelere çalışan üretim ünitesinden saatte ortalama 500 kilogram ürün seçmek ve paketlemek mümkün. 5 kanallı fotosorter renk ayırma makinesi firmaya hayırlı olsun. Şanlıurfa Ceylanpınar'da yüksek kapasiteli bir tohum işleme tesisi kurulumunu tamamladık. Saatte ortalama 25 ton buğday ve arpa işleniyor. Excel 804 ve Excel 308 turbonun da bulunduğu tesiste ayrıca 2 adet de 10 kanallı fotosorter renk ayırma makinesi bulunuyor. Türk kuru gıda piyasasına hayırlı olsun. AKY Teknoloji olarak Türkiye'nin sayılı gıda markalarından olan Ülker Gıda için fotosorter renk ayırma makinesinin ikincisinin kurulumunu gerçekleştirdik. 3 kanallı renk ayırma makinesinde saatte ortalama 2 ton kapasiteyle kırık buğday seçilecek. Ürün denemesi yapılacak olan makine Ülker Gıda'ya hayırlı olsun. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haber bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.